Yaklaşma. Çekil, yaklaşma, yaklaşma. Hemşireyim, çekil ambulans çağır. Bırak. Bu kadın böyle yaşamaz, bırak durdurayım. Çevirin. Çevir. Ambulans, acil. Acil ambulans, kapalıcaz ha bina. nefes alsın, çekilin şuradan. Nabız. Yok. Ne? Ne demek Nabız <laughs> Ambuyu çıkar. Geliyor geliyor. Çıkar. Ambuyu çıkar. Tamam tamam. Canım, tamam, tamam. <laughs> buraya gel. Bastır buraya. 3 <laughs> ve 4 ve 5 ve 6 ve 7 ve. Nasılsın? <laughs> Ambulans! Çıklar. 11, 12, 13, 13. Tamam, hadi bakma. Bastır, iyice bastır. <laughs> devam et, devam et, bırakma. Hadi, hadi, hadi. Bastır, iyice bastır. İki, bir. Yavaş. Aç, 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 aç. Al güvenliği. Çember al. Çabuk. Kanama fazla. Hadi hadi. Dolar. Çekil, çekil. Ateşli silahla yaralanma. Kuşa sağlıyor, parçalayıp çıkmış. Burayı alamıyoruz. Böyle bir şeyin olacağını biliyordu. Böyle bir şeyin olacağını biliyordu. Dinlemediniz. Hiçbiriniz dinlemediniz. Bak. Olana bak. Abim ölürse... Ağlanacak bir sebebin olsun diye vurdum. Alpan senin soyadın. Ona göre davranın insan içinde. Yaman. Bayramda bizim evde görmediğim kimseyi katta istemiyorum. Bu sende kalsın. Asıl sana sıktılar o kurşun. Kime emanet ettim oğlumu? Kimmiş ameliyat yapanlar? Bizim doktorları bekleyecek vakit yoktu İskender Bey. Hastanenin doktorları. Kontrol edemeyiz. Herkesin ağzı yüzü kapalı. Doktor diye ben girsem anlaşılmaz. Adam sokayım mı içeri? Soktuğun adam ne olduğunu anlayana kadar iş işten geçer. Oğlanın meftasını alırız. Hapishanenin oradaki hemşireyi bul bana. Hemen. Bir dakika. Benim ben. Ne yaptın sen? Herkes seni konuşuyor. Ölüyordu. Ölmüş bayağı. Geri çevirmişsin. Kim bunlar ya? Hastanenin her tarafı araba dolu. Basın falan da gelmiş. Ne oluyor ya? Silahlı adamlar her yerde. Yangın merdiveninden çıktım. Yok artık. Hastalar? Tabi kendi hastaları değerli zaten. Ne vardı? Hanımefendi görüşecek. Canım hemen seni ameliyathaneye alıyoruz bizim oğlanın yanına. Ameliyat hemşiresi değilim ben. Bize sen lazımsın ama. Neden? Dışarıda öldürmeyi deneyen içeride de dener. Nasıl? Ameliyatta. Hı hı. Bana nasıl güveniyorsunuz? Öldürmek isteseydin kurtarmazdın çünkü. Ben yeğenimi kime emanet edeyim şimdi? İlgilenmiyorum. Hastanenize 15 tane MR cihazı bağışlanacak. Madem hastalarını düşünüyorsun, Öyle kimse aylarca sıra da beklemez. Şimdi ameliyata gir. Kim ne yapıyorsa bak. Yeğenim gözünü açana kadar da başında dur. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.